Böyle ne yapmak istiyorsak
Evet dostlar, Keşf Center alışveriş merkezine geldik. Buranın, bu adada alışverişin çok e, revaçta olduğu söylendi. Fiyatlar uygun dendi. İşte aradığınız her şeyi bulabilirsiniz dediler. Bakalım şimdi gelip alışveriş yapacağız. Al sen bu gözlüğü.
çok iyi oldu ha. Sana güzel oldu.
Kamil, hadi gene iyisin. dört, üç buçuk dolara gözlük aldım.
Evet ama gözlük çok güzel ya. Bana çok yakıştı.
Evet. Taksana.
Sana ha, takayım ha.
<laughs> Taksana.
Çıkartması uzun sürüyor ya. Dur bakayım. Bu mu seninki? Bu seninki. İkimize de aynı kalıp verdi.
O kılıfları çöpe atacağımızı sen de biliyorsun Kamil.
Yok. Atabiliriz gerçi doğru. Bende kılıf çok. Hemen takıyorum.
Senin gözlük, tak bakalım.
Nasıl oldu abi?
O zaman İstanbul'a dönüyoruz, gözleri açtırıyoruz Kamil. <laughs> Evet.
Çok iyi değil mi ya? Bu seksenler mi abi?
Ce Cem Yılmaz'ın Hokkabaz filminde vardı ya, ona benzedi tipin.
seksenlerde böyle bir moda var değil mi? Olabilir evet, olabilir. Güzel ama. Renk seksenler değil mi?
Evet, seksenler. Bunun gibi üç iş yapsak <laughs> gözlüklerin parası çıkıyor.
Çıkar. Geldik yemedik, geldik İran'la A V M'ye.
New Hot Burger var. Ha yiyelim burada, gel. Kamil. Gel. Yemeğe gelmiş kardeşim. Evet, gidemediğimiz Hürmüz Adası'na gidiyoruz. Kankim Kamil'le beraber havalı gözlüklerimizle, değil mi Kamil?
Havai gözlükleri taktım abi.
Nasıl ama gözlükler?
<laughs> Aynen çok iyi.
Kamil, gözleri açtıralım mı? İstanbul'a dönünce gözleri açtıralım. Hadi bakalım. Onlar da buradan buraya geldiler. Ne anladım o işten ben? Çok kalabalık.
Çok kalabalık.
Evet.
Ee, inşallah bir şey olmaz, korona falan çıkmaz.
İnşallah.
Maskeyi taktık ama.
Taktik ama klima çalışıyor tepede.
Klima iyi, evet. Şurada değişik bir cihaz var. Dönmekle dönmemek arasında kalır.
Hocam orada klima çalışsa da ben sana söyleyeyim, sağ önde oturan adamın sol arkaya kesinlikle şeyi geçiyordur.
Niye?
Ne varsa mikrop içinde. Geldik mi?
Geldi geldi, bir saat sürdü.
Ee, bakalım.
Sıcakta haşlanıyoruz şu an. Bizi almaya gelecek bir arkadaş vardı. Daha henüz telefonuna ulaşamadık. Yani muhtemelen bir motosiklet kiralayacağız. Ama şu an bu sıcağı atlamamız lazım. Bir şeyler içmemiz lazım. Çok fena. Ne oldu, anlatır mısın? Motosiklet kiralayacak adamlar pasaportumuzu istedi. Kamil tutturdu ben vermem diye.
Vermem pasaportumu ya. Niye vereyim pasaportu?
E, adam da motorunu vermiyor.
Vermesin abi. Onun, onun motoru kaç para? Bak şu motora. Kaç para eder?
Benim gözümde beş bin lira etmez.
Beş kaç?
beş lira etmez.
Etmez tabii. Ben nasıl çıkacağım ben bu ülkeden? Önemli abi. Pasaport verilmez.
E peki sen motor alıp denize atsan ondan sonra kaybolsan adam ne yapacak?
Beni ne olacak ki motor? Al.
Bak senin için beş bin lira.
Garanti bunu ver. Bunu ver. Telefonu ver.
Motorun üstünde e, seleler var. E, Tayland'daki tuktuklar gibi. E, bakalım onu deneyeceğiz şimdi. Kamil motoruyla amansız mücadelesi arkadaşlar.
Abi. Ben...
Bize bir sağ olsunlar e, yine Türklerden bize motor getiriyoruz. Bize dedik siz karışmayın dediler. Fakat motor evlere şenlik. Ne istop ediyor ne boşa geçiyor. Kornaya bakar mısın ya?
Kanka sen bunu tut, ben de görüntü alayım. <laughs>
Vay kral kardeşim. Ne oldu ya? Ya.
Hayır, nasıl kurtulacağız?
Kamil zincir attı.
Zincir attı da bunu nasıl durduracağız?
Vitesi boşa al.
Zinciri boşa mı alayım?
Hızlı bırak stop etsin. Vites boşta zaten galiba. Nasıl stop edeceğim bunu sen? <laughs> Kamil'le Bahadır'ın maceraları devam ediyor dostlar. <laughs> Depoya vurarak mı stop ettirmek istiyorsun? Sen elli kaptırırsın, yapma öyle şeyler. Yaptım bakıyorum.
Abi az çok elimizden geliyor böyle şeyler ama biz bu motorla adayı tamamlayamayız, ben sana söyleyeyim.
Eso, eso. Ama ben de sana söyleyeyim, bu motorun zinciri daha çok atar.
Ya biz bu adayı tamamlayamayız.
Kamil ne oldu bu sefer? <laughs> Bu sefer de benzin mi bitti birader?
Tamam, motorum işimiz başımıza yıkacak değil mi?
Var mı benzin?
Benim bayağı iyidir abi.
Bayağı iyi. Zaten dudak okuyorsun artık. Oralara geldin yani.
Yani işte uzaktan okumaya çalışıyorum ama biraz daha şey yapmam lazım, üzerine çalışmam lazım.
Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Ee, fakat bir saate yakın bekledik. Biraz bir favori bir favori bir restorana gelmiş.
Ya biz on ikiden sonra, on ikiden sonra hiçbir şey yapamadık abi. Saat dört.
Evet.
Evet.
Saat dört oldu. Adaya geldik. Daha bir motorla bir tur attık. Yani yarı tur, yarım tur.
O da tur sayılmaz o.
Ondan sonra geldik. Bakalım bir şeyler çekmeye çalışacağız hava kararmadan. Motorun hayırlı olsun kardeşim.
Abi hemen değiştirdiler.
Hemen değiştirdin çok seri.
Bu daha iyi ama.
Yani ya ehve, ehveni şer diyelim.
Götürüyor en azından. Bir, bir atma diye.
Hadi gelelim bakalım.
Evet, onu demek.
Ehveni şer mi? Yani kötünün iyisi.
Ee, hallice. Ya değil mi?
Hallice evet. İç güveysinden hallice der eskiler. Bak bu.
Ben şu an ona aldığım geldim abi.
Evet. Normalde suyun, denizin olduğu yerdeyiz şu anda. Bu oyuklarda su oluyor. O zaman tabii daha güzel görüntüler oluyor ama. Yine her zamanki gibi suyun çekildiği ana mı denk geldik?
Ama Medcezir olacak demişlerdi.
Evet, burası da sea window, yani denize açılan pencere noktası. Bir burada şöyle bir açıklık var. Bir de şurada böyle bir açıklık var. Evet dostlar, şimdi Kızıl Kumsal'a geldik. Silver Beach diye geçiyor ama her yer kıpkırmızı. Çok güzel bir alan. Herkes de zaten buraya gelmiş. Sanıyorum en popüler alanı burası. Ee, gördüğünüz gibi pazar kurulmuş. Birazdan sizi sahilde göstereceğim. Selam arkadaşlar, bakın yüzlerine böyle sürüyorlar. Sebebi de e, bu yerdeki materyal e, makyaj malzemesi olarak kullanıldığı için fotoğraf için çekiyorlarmış.
Teşekkürler. Thank you very much.
Biz de bir inanış için olduğunu zannetmiştik. Çok teşekkür ederim.
Where are you from?
From Turkey.
Turkey.
Başkan! Yıkılıyor ortam.
Acayip bir şey.
Şöyle söyleyeyim. Buraya biz kaçıncı kez geliyoruz?
Bu ikinci gelişimiz.
Neden?
Drone kaldırdık çünkü bir önceki geldiğimizde drone'u kaldıramadık.
Drone'u kaldıramadım.
Bahadır abi programı silmiş.
Ya programı sildim.
Ne oldu?
Niye sildim canım?
<laughs>
Telefonu boşalttım. Ee, fazla kırk gigabayta yakın veri varmış içinde.
Sonra, sonra diyoruz ki bugün gerçekten tuhaf bir gün abi.
Silinmiyordu. Tuhaf bir gün hakikaten.
Çok tuhaf bir gün yani. Gerçekten.
Çok yorulduk. Aşırı yorulduk. Şimdi şimdi uyduruk bir motorda, freni tutmayan motorda Allah'a emanet.
Motor motor değil. Motor freniyle durmak zorunda kalıyoruz. Ayna yok.
Ee, evet.
Ayna yok. Vites geçmiyor. Ayağa kalkmam lazım vitesi böyle şuraya bak.
Hayırlısı olsun, ne diyelim. Şimdi bu, bu sahilden bu sahilden e, şeye gidiyoruz, limana doğru.
Hayırlısı mı olsun? Eve gidiyoruz eve. Bandar Abbas'a.
Oradan sonra bir saatlik bir vapur yolculuğu. Tabii önce sağ salim şu motoru bir teslim edelim. Sonra Bandar Abbas'a doğru yolculuk. Sonra da karavana ulaşıp duşa kendimi atacağım. Herkes yoğunlukla denize girip girmediğimizi soruyor.
Bu
Fakat biz denize henüz giremedik.
Bu arada İran'da denize giriliyor arkadaşlar. Öyle bir şey yok yani.
Bazı yerlerde giriliyor ama gizli kapaklı başkan.
Evet.
Devam yani girili. Bu adada mesela çok fazla açık insan var.
Rahat takılıyorlar burada.
Ee, evet burada burada mini mini şortlar falan filan hep var.
Yani bence burada sanki kısıtlama yokmuş gibi. Hayır ben şey gördüm. E, bikinili insanlar görmedik ama şey e, şortlu şortlu kadınlar var.
Yok tabii ki yok canım. Evet var.
E, elbiseli kadınlar var.
Var yani. Bir de saçlar genelde açık burada.
Ya, açık. Evet açık. Bu gözlükle ben de kendimi ciddiye alamıyorum şu an.
Bak, karşıdan bir Türkiye. Şu an ciddi.
Ve saçlar motordan dolayı <laughs> inanılmaz olmuş.
Çok tatlısın.
Bir tanesi yazmış arkadaş saçını kestir, sakalını kestir. Arkadaşlar bunlara karışmayın.
Evet, bak arkamızdan geçenlere bakın arkadaşlar. Bunlar da İranlı arkadaşlar.
Şey almışlar, müzik setlerini almışlar.
Evet, hippitesi. Saçlar açık gördüğünüz gibi.
Evet, şapka var. Şapka bir nebze bir, bir nebze kurtarıyor galiba.
Başımı kapattım oluyor evet.
Gibi. O kadar yani.
Neyse Kamil'in saçlarına karışmayın. Bence çok tatlı.
Bence de karışmayın. Hadi.
Hadi çalıştır bakalım kardeşim.
Oo viteste lan.
Kral! Geliyorum.
Biraz çok güzel.
Aynen.
Dostlar. <laughs>
Adayı bitirdik. Ee, dün, dün çok yorgunduk ama çok yorgun olduğumuz için e, hiçbir şey yapamadık. Bağlayamadım bile e, kurguyu.
Bu ne ya?
Dolayısıyla sabah oldu, uyandık. Ya işte vişneyi yolda yersen böyle olur, çileği yersen yolda böyle olur.
Çilek çilek. Dün ilk çileği yoldan aldık yedik.
Neyse. Sabah kalktık, dedik ki şu videoyu bir bağlayalım artık.
Hiçbir şey yaramaz.
Pazara video bekliyorlar biliyorsun.
Evet. Aynen. Bugün pazar zaten.
Ee, evet evet.
Birazdan izleyecekler.
Yani şu an pazar, evet. <laughs> Sizin için pazar en azından.
En azından.
Biz de gerçi bu arada videoları böyle bir hafta on gün önceden yapıp e, şey yapmıyoruz yani bir gün kala, iki gün kala, maksimum iki gün kala yapıyoruz.
Anlık, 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 anlık.
Neyse adayı gezdik. Adayı nasıl buldun başka?
Ya abi çok övmüşlerdi bana. Yani hep dört üzerinden sekiz notlar vardı Google'da.
dört nokta sekiz.
dört nokta sekiz, dört nokta yedi.
Hmm.
Ama biz sanırım Keşm Adası'nı gezdikten sonra Hürmüz bir tık böyle şey kaldı, altında kaldı.
Abi genel olarak benim genel fikrim güneyle alakalı, Bandar Abbas'la alakalı.
Hı hı.
Ya bu eziyete değecek bir, yani güzel mi? Güzel yerleri var ama koştur koştur eziyeti çok zordu abi.
Ezi bize niye eziyet oldu biliyor musun? Biz ba- bastık gittik ya Bandar Abbas'a çok sıcak olmasın diye. Bak biz şöyle yapsaydık, Tebriz'e gelseydik, İsfahan'a gelseydik, Shiraz'ı. Sonra aşağı inseydik, böyle bir on gün geçirseydik.
Abi bak Bandar Abbas'ın genelinde, Bandar Abbas sahilinde tarihi hiç, ta, hiçbir şey yok.
Tarihle ilgili bir şey yok.
Tarihi de yok zaten.
Zaten sonra otuz yıldır kurulan bir şehir yani.
Şehrin şehrin bir tarihi de yok. Adalarla ilgili de insan adadan beklentisi adada bir denize girilsin, e, ne bileyim e, muhteşem plajlar falan. Çünkü konum çok iyi. Çok iyi bir konum yani.
Ya plajlar fena değildi ama sığ abi ya.
Plajlar var ama plajlara denize giren yok abi.
Yürü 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 yürü.
Yani şimdi soruyorlar videolarda denize giriyor musunuz?
Çok soruluyor denize girilen.
E, denize kaçak girebiliyorsun abi. Resmi deniz.
Denize girmek yasak.
Ha, denize resmi giremiyorsun yani.
Denize girmek yasak değil, kıyafetinde girebilirsin orada. Erkekler kıyafetiyle giriyor, gördük.
Yok abi, yani o da abi tamam giyiyor da o da yasak.
Adada giriyor.
Denize girmek yasak abi.
Ama bildiğin şehrin merkezinde e, Keşm Adası'na indiğimizde herkes girdi.
Abi sen şimdi burada İran'da yasakları çok sallayan da yok aslına bakarsan. Biraz evvel e, gencin biri kapıyı çaldı.
Evet.
Abi bira yapıyorum içer misiniz diye sordu yani mesela.
Ne? Bira yapıyorum mu?
Ha, e, İngilizce konuşuyor, çok bira içer misin dedi.
Hangi genç? Ha. <laughs> Sokakta bira mı yapıyorlar?
Yani e, ya yok sokakta değil, evde yapıyormuş, akşam içeriz falan diye davet etti yani.
Aa, bak onu duymamıştım. Bu garip bir orada.
Evet evet çok ilginç abi yani. Herkes biliyorsun eve gittik Shiraz'da tak hemen şarap hemen evlerde şey yani her şeyi biraz kapalı yaşıyorlar.
Tabii o şaraplar falan çıkartılıyor yani, evet.
Denizde bence öyle. Ben adayla ilgili görüşüm bu, özellikle Hormoz Adası'yla alakalı çok koştur koşturduk bir kere.
Ama biz zaten yani bizim dört saatimiz
E, motorun bozulması, motorun da, yani motorun bozulması sürpriz değil gerçi de o motor.
yemek. O motoru ben alırken zaten vites, hatırlıyor musun?
<laughs>
Vitese taktım. Abi dedim bu evimize kalır dedim sana, dedim yani.
Sonraki motor da çok e, direksiyonu tutmuyor evlere çarp.
O onun direksiyonu tutuyor. Dönmüyor. <laughs> Direksiyonu tutuyor böyle.
He, evet.
Ama sıkıntı yaşadık yani o Ne bileyim yani günün sonuna bakın zaman, evet günün sonuna bakın zaman, izlediğim zaman videoyu
Ma maceralı ya bizim, bizim. Ama ayağın, aya, ayaklarımız şişti. Gerçekten çok emek verdik o adaya.
mahvoldu.
İki kere de aynı yere gittik benim e, drone e, D J I'nin e, şeyini, uygulamasını kaldırmamdan dolayı.
E, olsun yani o görüntüyü de aldık. Yani
Güzel. Ada fena değil aslında bakarsan ama yani o dört nokta sekiz değil yani.
abi şöyle yani bizim Türkiye'deki adaların yanından bile geçemez.
Tabii canım ya, değil mi?
Ya bırak hani ben Yunan adalarını falan görmedim, tamam mı?
Yok ben çok
Ama Türkiye'deki en kötü adayı söyle bana. De ki Kınalıada yanından geçemez. O kadar söylüyorum yani.
ya bu ama şey yapmamışlar. Yani burada tur, tur, turizmle ilgili bir hiçbir şey yok.
Turiste önem vermiyorlar ya.
Yani turizmi hiç ciddiye almıyorlar.
Aynen. Önemi yok yani.
Şimdi bize böyle, böyle birbirimizin videolarını bahsedip artık bazen e, denk gelecek videolarda. Çünkü biz videoyu editleyip yükledikten sonra ne yaptığımızla ilgili şeyler paylaşıyoruz.
Ya bizi görüyoruz. Şöyle şöyle de bir gerçek var. Abi yani sen İran'a geldin. Belki de hayatın boyunca karavanla İran'a bir daha gelme şansın olmayacak.
Sanmıyorum, evet.
Olmayacak. Belki de geleceksin. Bilemiyorum.
Hı-hı.
Bu sonuçta hayat yani. Ne olacağı belli değil.
Evet.
Senin kanalında İran'la ilgili her şeyin olması lazım.
Tabii tabii olması lazım. O konuda katılıyorum.
Arkadaşlar biz iki kişi geziyoruz. Aynı videoları da izleyebilirsiniz ama iki, iki farklı göz.
Aynı perspektiften değil. Tabii tabii.
Yani sen farklı bakıyorsun.
Şimdi mesela bu videoyu da izleyecekler.
Altına farklı koyuyorsun.
Başka bir şey görecekler.
E tabi altına farklı müzik kullanıyorsun. Yani her şey farklı.
Yani bir, aynı kadrajdan da çekmiyoruz usta. Başka şeyler çekiyoruz.
Yok abi yani farklı.
Şuraya bağlayayım. Ee, adada benim gördüğüm kırmızı kum yani çok bir
Festival havasında aslında orası, ya festival havasında orada insanlar bayağı kalabalıktı.
yani en en, en başarılı yer orası. Evet.
Biz dillerini anlasak gerçekten ortamda yapabiliriz.
Evet. Evet. Ben birkaç kişiyle tanıştım. E, videoda da görmüştür arkadaşlar.
Evet.
Ama şey yani, yani o eziyetin, o sıcakta o eziyette.
O sıcakta hani suya girip çıksak yola devam etsek.
Ha evet.
Bak mesela çok örnek var ya.
Tabii. Evet.
Konuşsak yani bu adalarla ilgili çok konuşuruz abi.
Ben genel olarak e, e, İran'ın güneyinden e, çok hoşnut olamadım. Aşırı sıcak olduğundan mı? E, Keşm Adası ile ilgili de arabalarımız, arabalarımızın harap olmasından mı? Yani e, neden bilmiyorum. Benim mobilyalarım yerinden ayrılacak neredeyse. Civataları gevşedi falan. Şey kalmadı, boş kalmadı. Ama görüntüler görsel olarak güzel.
Ben görsel olarak gerçekten Keşm Adası'nı çok sevdim.
Keşm Adası evet. Ama Keşm Adası'nda da arabalar perişandı işte onu.
Keşm Adası perişan oldu doğru ama e, o yolda Kiş, e, Kiş, e, Kiş Adası söyle, söylenene göre buranın en iyi adası.
Kiş için çok güzel diyorlar. Biz Kiş'i atlamak zorunda kaldık. Kiş'i soracaklar çünkü. En iyi adası ama biz e, Keşm'e giden yol üzerinden geri döndükten sonra Bandar Abbas'ı öğrendik ki e, daha gitmemiz, geriye gitmemiz gerekiyor.
iki yüz altmış sekiz kilometre daha geri gittim. Şöyle baktık birbirimize. Hür, Hürmüz mü dedik?
Onunla ilgili bir sürpriz yapabiliriz ileride. Öyle bir plan var e, ama nasıl olur onu artık sürpriz diyelim.
Bakarız abi.
Bir sonraki videoda Bem'i anlatacağız size.
O, o zaman Bemle hakkında bir sürü şey anlatacağız size.
Bir şey anlatacağız.
Bu arada Lut, Lut Çölü'nün yanındayız biliyor musun?
Evet evet.
Haritadan baktın mı?
Baktım baktım.
Lut Çölü var.
Lut Çölü'nün yanındayız.
Aynen.
Abi, abi hala abone olmuyorsunuz ya.
Kanala abone olun. Bildirimleri açın. Evet, bildirim. Adam on bin izleniyor.
Anlamıyorum ya.
<laughs> on bin izlenmenin yedi bini abone olmayan olmaz abi.
Bir gecede yedi sekiz bin izliyorsunuz. Aha. Arkadaşlar abone olun. Hatta abone olmakla kalmayın. Arkadaşlarınızı da abone edin.
Tüm, tüm bildirimleri açın arkadaşlarınızı.
Lütfen. Sizleri seviyoruz.
Arkadaşlarını ne yapsın ya? Arkadaşlarını da abone etsin.
Arkadaşlarını da abone etsinler abi lütfen.
Bir, a, bir ailede bir kişi yeter bence ya.
<laughs> Hayır yani benim anlamadığım dört bin küsür abone var ee, ama bir gecede yedi sekiz bin izleniyor yani.
Gerek yok. Bir şey söyleyeceğim. Bu arada e, abonesine göre izlenmesi çok iyi.
Tabii.
Arkadaşlar ciddi anlamda iyi.
Ee, adanın muhteşem drone görüntüleriyle sizi baş başa bırakıyoruz.
Öyle mi?
Hoşça kalın.
Hadi bakalım.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.